Bak kiliseye bak. Evet, şu an West Lafayette'deyiz. Meşhur Amerika'nın o meşhur Purdue Üniversitesi'ne doğru yürüyüş yapıyoruz. Şu an etraftaki gördüğünüz insanların çoğu da öğrenci burada. Bugün cumartesi, aslında hiç kalabalık değil. Onun nedeni de bugünün tatil olması. Evet, o meşhur Purdue Üniversitesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Purdue Üniversitesi'nde biraz tur atacağız. Ve 1876 yılında kurulmuş bu üniversite. Bayağı çalışmaları var. Dünya çapında da bayağı tanınıyor. Bayağı sıralaması iyi bir üniversite. O yüzden de burası öğrenciler tarafından bayağı tercih ediliyor. Bu üniversite bu arada bu üniversitede havacılık, işte veteriner, kanser çalışmaları birçok alanda bayağı başarılar gösteriyor. Hatta bu Ay'a ilk ayak basan o Neil Armstrong'un da bitirdiği üniversite burası. Onun da anıtı var ileride. Onu da göstereceğim size birazdan. Önce biraz böyle yürüyelim burada. Burası kampüs diye geçiyor. Ben de 3 yıldır Lafayette'yim ama ilk defa <laughs> bu kampüsün içinde sizlerle birlikte yürümüş olacağım. Genelde etrafına geldim ama içinde pek yürüyüş yapmadım. Ben de biraz heyecanlıyım. Güzel. Yani bugün cumartesi olduğu için çok fazla kişi yok. Normalde dolu oluyor. Yani öyle burada yurtlarda takılan öğrenciler vakit geçirmek için geliyorlar. Ne tarafa gidelim diye düşünüyordum ama burası bitiyor orada. Şöyle gidelim.
Bu arada bu Purdue Üniversitesi'ne Türkiye'den bayağı yüksek lisans öğrencileri geliyor. Biz onlarla, ben tanıştım yani çoğuyla. Üniversite bayağı veterinerlik alanında bayağı gelişmiş. Veterinerlik için gelenler var. Bilimsel ve teknoloji anlamlarında da bayağı gelişmiş bir üniversite. İşte atom mühendisi yüksek lisansını yapmaya gelmiş, onunla tanıştım. İşte kanser hücresi için araştırma yapan bir tane Türk burada aynı zamanda profesör, hoca olarak ders veriyor. Onun dışında birçok kişi Türkiye'den de buraya eğitim için geliyorlar. Her yer ağaç ya, çok güzel. Her yer ağaç. Bu çok güzel bir şey. Bakın <laughs> öğrenciler hamak kurmuşlar. Çok gördün mü?
Evet.
Çok özel. Çok geçen sene ben buraya geldiğimde ay dedim ya ben burada yatmak istiyorum. Şöyle bir tur atmıştım. Tam değil. İçinde yatıyorlar. Çok hoş. Sorayım mı nasılsın? Ay o ne? Gördün mü ne o? Ay köpek değil. <laughs> Ay.
Hello.
What is that?
Ferret.
Can I touch?
Yeah.
So cute. What's his name?
Daito.
Daito. Thank you.
Mm-hmm.
Ne güzel ya, böyle hamak kurmuşsun. Ağaçların arasında yatıyorsun. <laughs> Üniversitenin içindesin. Kitap okuyorsun. Çok hoş. O hayvan ne hayvanıydı ya? Do you know the what kind of the animal?
Ferret.
What is that? Ay bilmiyorum. <laughs> Daita adını biliyorum. Hi. Ay şu an çok üzüldüm ya. Yani Neil Armstrong amcamız orada oturuyor. Ben buradayım. Ya bu yapı yapıyorlar burada. Tamir mamir. Uzak dur diyor. Zaten insan için küçük, insanlık için dev bir adım. O meşhur sözünü ayda yürürken söylemiş. Neyse buraya da geldik. Evet şu an kampüse çok yakın olan camiye geldik.
Yani her yere yürüme mesafesinde. Çok güzel. Bu arada burada her akşam, yani Ramazan ayı boyunca iftar veriliyor. Cuma namazları kılınıyor. Aktif olarak burayı kullanıyorlar. Bu kampüste bulunan öğrenciler, herhangi bir şekilde burada olup da Müslüman olan kardeşlerimiz buraya geliyorlar. Oruçluysa iftarını açıyorlar burada. Şöyle içeriği biraz göstereyim. Çok hoş. Bunları soracağım ya. Hi, I need mask. Yeah.
Okay, it's 10 cents, but you can pay for it when you're checking out if that's easier.
Okay. Thank you. Sen tut bunu. Evet, içeriye girmek için maske zorunluluğu var. 10 sente de bu maskeyi aldım. Şimdi dedi ki dışarıda işin bittiğinde ödeyebilirsin. Öyle yapacağız. Evet, şu an içeriye doğru gidiyoruz. Evet, burası öğrenciler için hazırlanmış çok güzel hediyelik eşya dükkanı. Şöyle çeşit çeşit rengarenk boncuklar var. Ve burası bana hep böyle hacıdan gelen o hediyelik eşyaları hatırlatıyor. Benim anneannem de gitmişti ve bize böyle rengarenk boncuk, takı falan getirmişlerdi. Şöyle öyle ya canlı bu arada, yani canlı olarak yakalanıp böyle hediye kutularına konulup satılıyor. Böyle sıvı bir şey var. Onları canlı tutan, kurumasını engelleyen. Bakın bu gerçek bir akrep şu an. Hemen fiyatına bakalım. Fiyatı 73 dolar. Gerçek bir örümcek. Akreplere ilgi çok herhalde. Her yerde akrep var. Şunlar çok hoş. Böyle. Aa, yanan böcek. Adı ne bilmiyorum ama 10 dolara satılıyor. Kolye çok hoş. Bakın bileklik. Böyle unutulmaz bir hediye vermek istiyorsanız da böyle hediyeler buradan bulabilirsiniz. Tabii ki şöyle el yapımı çoğu şey burada ve fiyatlar da dışarıya nazaran bayağı pahalı. Bu çevrede buna benzer bir şeyler, hediyelik eşya bulmak imkansız gibi bir şey. Çünkü biraz küçük yerleşim yeri olduğu için çok fazla çeşit yok. Buranın sahibi de bayağı akıllı. Böyle hepsini bir araya toplamış. Şu an bulunduğum yer böyle takı eşyaları satan bir yer. Hemen yanı kitapçı, hemen diğer yanı kıyafet. Doğal taşlar. Ben bunun fiyatına inanamadım. Bakar mısınız fiyatına?
Bakın ne kadar güzel. Bunun da fiyatı 1425 dolar. Bayağı pahalı. Ama çok hoş yani, böyle insanların kötü enerjilerini almak için. Mora da bayılırım. En sevdiğim renk. Fiyatı 1795 dolar. Yani bazı taşlar stresi alıyor. İnsanların kötü enerjisini alıyor. Sizi rahat hissettiriyor. Ya ben inanıyorum onlara. O yüzden de buradan evime bir şeyler almak istiyorum. Herhalde anca şöyle bir şeyler alabilirim. <laughs> 10 dolar. Şu çantalara takılırdı. Ya çok acıklı bir hikaye söyleyeceğim. Çok param olmadığı için. Çok demeyeyim yani. Param olmadığı için genelde bunlardan alamazdım. Falan değişik, güzel. Dokunduğunuzda kaliteyi hissediyorsunuz. Çoğu bunların el yapımı bu arada. Bu çanta mesela 25 dolar. Bence yani bana göre pahalı. Ama alıyorlardır yani. Kolye uçları var burada. Yani bir şeyleri fiyat koyarken de el emeğine ve önceliğine önem veriyorlar fiyatlandırırken. Çünkü el yapımı, otantik şeyler her yerde bulamazsınız. Bakın burada çok eskiler nostalji var. Aa, çok güzel. 15 dolar bu kaplardan almak isterseniz. Kitaplık. Böyle bölüm bölüm ayırmışlar. Bakın burada bu arada Amerika'da size bir şey göstereceğim. Amerika'da hangi yaşta olursanız olun çalışabilirsiniz. Yani hiçbir iş yeri size yaş, cinsiyet, evli, bekar gibi durumlar soramaz. Öyle bir ilan koyduğunda burada bu suç. Yani amcamız bak bence rahat 70'in üstünde ve kasiyerlik yapıyor. Ki olması gerektiği gibi. Amerika'da her yaşta insanlar çalışabiliyor. Yani yaş 70 iş bitmiş olayı burada yok. Evet, şu anda öğrencilerin içeride harıl harıl çalıştığı bir meşhur kahveciye geldik diyelim. Böyle öğrenciler burada bir kahve alıp saatlerce oturup dersini çalışabilirler. Şöyle göstereyim.
Ginger latte for Moni.
Bayağı yoğun bir kahveci. Yani burada öğrenciler saatlerce ödevlerini yapabiliyorlar. Ben de gideyim bir kahve alayım. Bayağı da yoğun.
Evet, biz acıktık. O yüzden de bir Çin restoranına geldik. Şimdi buradan biraz yiyecek alacağız. Böyle ben de o şeyden alacağım, noodle'dan. Şöyle göstereyim restoranı. Bayağı meşhur burada. Bayağı da fiyatlar uygun. O yüzden buraya geldik. Yemek güzel. Yani 11 dolar için fena değil. Bir yanda işte tatlı tavuk, brokolili beef noodle'la birlikte güzel.
Evet, şu an bir kahveyi hak ettik. O yüzden de Starbucks'a geldik. Şu an içeriye doğru girip kahvemizi söyleyip biraz dinleneceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an Starbucks'tan kahvelerimizi aldık. Böyle iki tane frappuccino aldık. Biri büyük, biri de küçük boy. Toplam olarak 10 dolar 59 cent ödedik. İçeride ne yazık ki <laughs> görüntü alırken müdür yanımıza gelip "Excuse me, you cannot record it here" dedi. Biraz böyle burada <laughs> video çekemiyorum yani. Sadece kendimi çekebiliyorum. Öyle. Bugünlük de Purdue Üniversitesi'nin kampüsünde bolca gezdik. Hediyelik eşyalara baktık. Chinese food'dan yemeğimizi yedik. Geldik, bir kahvemizi de içiyoruz. Umarım bu videonun da sonuna <laughs> geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Kendinize yeni bir video daha, yeni bir videoya kadar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.